Hayırlı çalışmalar, kolay gelsin. Eş anlı olarak, eş zamanlı olarak gerçekleştiriyoruz. Buyurun. Hayırlı olsun. Yani kitaplar
Buraya.
sadece buraya. Başka bir kütüphane daha var mı okulda? Sadece burası mı?
Yok, burası Sayın Valim. Sınırlı.
Kitap yok. Direkt kitap alsaydınız daha iyi olurdu yani.
Evet, yapboz var, dergiler var. Anlaşılan.
Yapılacak iş değil ülkemizde.
Ben baktım sizin o basmış olduğunuz kitapçıkta bazı okulların kütüphanesinde, kitaplıklarda fazla bir kitap yoktu. Biraz e, şimdi iki bin yirmi bir yılı içerisinde altmış tane kütüphanemiz faaliyete geçirilmiş olup bunlardan elli sekiz tanesi Milli Eğitim Bakanlığımızın gönderdiği ödeneklerden, iki tanesi de hayırseverlerimizin yapmış olduğu katkılarla e, faaliyete geçiriliyor. Bunun dışında ayrıca e, Çorum Belediye Başkanlığımızın da iki bin yirmi bir yılında bugüne kadar faaliyete geçirmiş olduğu, yani okullarımıza yapmış olduğu otuz beşe yakın kütüphanemiz var. Onları da inşallah önümüzdeki günlerde ayrı bir programla belediyemizle yine birlikte bir program düzenleyeceğiz ve onların da açılışını ayrıca gerçekleştirmiş olacağız. Bizler ilk emri oku olan bir dinin mensuplarıyız. Okumanın, öğrenmenin yolu kütüphanelerden geçiyor. Kendimizi daha bilgili kılmak, daha donanımlı kılmanın yolu işte bu tür kütüphanelerden, okumaktan, öğrenmekten geçiyor. Bugünkü açılış vesilesiyle bizlere düşen görev, yani Milli Eğitim Müdürlüğümüze, ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerimize, okul müdürlüklerimize, valiliğimize, belediyemize düşen görev, bu kütüphaneleri açtıktan sonra kütüphanelerimizi daha da zenginleştirmek, burada daha fazla kitaba yer vermek, aynı zamanda okul ve zeka oyunlarını yaygınlaştırmak, kısacası öğrencilerimizin burada daha fazla vakit geçirmelerini temin etmek. Bundan sonraki görevimiz o olacak.